Kozan'a bağlı Kızlarsekisi Köyü Trezek mevkiinde yangın çıktığına dair ihbar alan Kozan Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme ekipleri araç ve helikopterlerle bölgeye giderek müdahaleye başlamışlardı. Yangın ekiplerin müdahalesi ve köy sakinlerinin yardımıyla kısa sürede söndürülmüştü. Ancak o sıralarda başka bir haber dolaşıyordu. Yangının sürdüğü dakikalarda köyün alt kısmında bulunan Köprü barajından su almak isteyen yangın söndürme helikopterinin suya düştüğü bilgisi konuşuluyordu. Evet, haber doğruydu. Helikopter baraj gölüne düşmüştü. Helikopterdeki üçü Rus, ikisi Türk, beş mürettebat yüzerek kıyıya çıkmıştı. Hayati tehlikeleri yoktu. Köprü barajının Ergenuşağı köyü kıyısındaki bir vatandaşın özel botu ve Enerjisa şirketinin botuyla mürettebat barajın gövde kısmına getirilmişti. Olay anına dair görüntü yok. Fakat o anları saniye saniye izleyen görgü tanıkları var. Helikopterin düştüğü anlarda köy sakini Emin Ulutaş damadıyla birlikte baraj kıyısındaydı ve yaşananları an be an izlemişti.
Ee, biz aşağı baraja, oraya bizim zeytinlik var. Zeytinliğe gitmiştik. Yukarıdan bir helikopter geldi. Ee, barajdan su almak, su almaya çalıştı. Birinci de alamadı. İkinci de e, alır kara tepesinin üstüne gitti işte. Kayboldu gitti şeyin içine. Beş tane vatandaş da tam çıkan kara görmedim. He, düşerken gördüm. Yalnız beş arkadaş çıktı dışarı. Çıkmış işte. Biz de yetiştik yani o anda. Yanına vardık. Birisi de yara vardı kaşının orada.
Kayınbabam bir helikopterin geldiğini söyledi. Helikopter öne geçti. Barajdan tam su almaya çalıştı. İlk defa alamadı. İkinci defa denedi. İkinci defada da bu sefer fazla yaklaştı suya. Dedim çok fazla yaklaştı, düşebilir. O esnada anından burnunun üstüne çakıldı. Kaza kırıma uğradı. Hemen kayınbabama dedim telefonla yüz on iki ara. O anda panikle arayamadı. Ben aradım. İlk bilgiyi verdik. Olay yerine işte kaza anını, can kurtaran istedik. Ondan sonra olay yerine uzak mesafe kaldığım için araçla hemen iki üç dakika içinde olay yerine hızlı bir şekilde intikal ettik. Ee, vardığımızda pilotlar e, pilotlar ve personeller suyun yüzeyine çıkmışlardı. Herhangi bir ölü şey var mı? Dediler yok. Sadece yaralıyız dediler. Ondan sonra tekrar yüz on ikiyi aradım. Jandarmaya bilgi verdim. Gökdere Barajı'nın güvenliğinden bot istedim. O oradan bot geldi. Ayrıyeten de e, şahısların e, yaşadığının bilgisini verdim. Çünkü olası bir sıkıntı yaşamasın, trafik kazası olmasın diye. Daha sonrasında da e, botlar vasıtasıyla e, şahısları baraj güvenlik bölgeye gönderdik. Pilotlarla konuştum. Bir tanesi Türktü. E, olayı anlattı. Bize de sordu hatta olay nasıl yaşandı diye, kendi çok farkında değildi. Çünkü o kazanın nasıl gerçekleştiğini. Üç tane de Rus pilot vardı. Bir tane de normal teknisyen herhalde muhtemelen. Onunla da konuştuk. Bize teşekkür ettiler, şey yaptılar, su ikram ettik. Babam dediği gibi işte iki tanesinin ayağında ayakkabı yoktu. Terlik uzattık ama Almak istemediler.
Adana Valisi Yavuz Selim Köşker ilk dakikaların ardından helikopter maalesef su alım sırasında kaza kırıma uğradı. Helikopterdeki beş personel kurtulmuş vaziyette. Sadece helikopter suya düştü. Personelin sağlık durumuyla ilgili sıkıntı yok şeklinde açıklama yapıyordu. Kozan Kaymakamı Bahattin Alp Arslan Köylü ise beş kişilik mürettebat sağlıklı şekilde kurtuldu. Hemen Türk Silahlı Kuvvetlerimizin helikopteriyle hastaneye nakilleri yapıldı ifadelerini kullanıyordu.
Köylüler helikopterin düştüğünü görüyor uzaktan. Tam hemen geliyorlar. Sonra arkadaşlar helikopterden çıkıyorlar. Hemen yüz on ikiyi arayıp bilgi veriyorlar. Arkadaşlarımız da götürüyorlar. Bir can kaybımız yok. Helikopter su almaya indiği anda su alırken helikopter batıyor. Böyle bir şey olay oluyor.
Tam bu noktadan e, su alıyor değil mi? E,
Evet, evet bu noktadan alıyor. Su alırken uzaktan gören arkadaşlarımız öyle tarif ediyorlar.
evet.
Çok şükür bir can kaybımız yok. Yetkili arkadaşlarımız hepsi, kaymakamımız, işte Orman İşletme Müdürümüz, bütün birim amirlerimiz geldiler. Ne gerekiyorsa yapılması gereken sağ olsunlar yardımcı oldular. Can kaybımız yok. Herkese geçmiş olsun diyorum.
Olay akşamı ulusal televizyonlar ana haber bültenlerinde olayı işte böyle veriyordu.
Adana'daki orman yangınına müdahale eden helikopter Gökdere Köprü Barajı'ndan su alacaktı. Bir anda irtifa kaybedip göle çakıldı.
Adana'nın Kozan ilçesinde orman yangınına müdahale eden bir helikopter göle düştü. üç Rus, beş personel kazadan yaralı kurtuldu.
Sıcak bir gelişme var. Adana'da bir yangın söndürme helikopterinin düştüğüne ilişkin. Ee, Adana'daki yangına müdahale eden helikopterlerden birinin düştüğü açıklandı. Şu an için elimizdeki bilgiler sadece bunlar.
üç Ağustos Cumartesi, yani kazadan bir gün sonra Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı Ankara'dan ve Adana'dan gelen Jandarma Arama Kurtarma kısa adıyla J A K ve Jandarma Sualtı Arama Kurtarma yani S A K timleri bölgeye gelmişti. Ortalama yirmi kişilik bir ekip kolları sıvadı. Ayrıca Kozan Belediyesi bünyesindeki Afet Koordinasyon Merkezi ekibi de kurtarma çalışmalarının koordinesinde büyük gayret gösteriyordu. Plan belliydi. Önce sualtı robotuyla helikopterin bulunduğu nokta tespit edilecek, aynı robot yardımıyla helikopterin su altındaki durumu görüntülenecek ve dalgıçlar dalış yapacak. İşte bu noktada helikopteri daha düşük bir derinliğe çıkaracak olan balonlar devreye girecekti. Profesyonel askerlerin ifadesiyle bu kurtarma operasyonunda tek bir hataya yer yoktu. Dalgıçlar suyun yaklaşık otuz sekiz metre altına inerek önce yüzdürme balonları dedikleri küçük çaplı balonları helikopterin farklı noktalarına bağlıyorlardı. Yine orada tüpler yardımıyla balonlar şişiriliyordu. Dalgıçların su altında kalma süreleri maksimum sekiz dakikayla sınırlıydı.
Kanun bulunmakta senin.
Sonrasında dokuz tonluk balon. İşte bu balon epeyce büyüktü ve helikoptere bu balondan iki adet bağlanmıştı. Su yüzeyinden yaklaşık otuz sekiz metre derinlikte bulunan helikopteri on metre derinliğe çıkaracak balonlar bunlardı. Cumartesiden çarşambaya bu çalışmalar beş gün boyunca azimle ve hassasiyetle sürdü. Bu sırada ulusal haber ajansları operasyonun her dakikasını merkeze geçiyordu. Kızlarsekisi köyü sakinleri de olan biteni sabahtan akşama an be an izliyordu. Ve çalışmalarda beşinci güne gelinmişti. Artık her şey hazırdı. Balonlar yardımıyla askıda tutulan helikopter yedi Ağustos çarşamba günü akşam üzeri motorlu botlar yardımıyla Kızlarsekisi köyü Hergele mevkiinden Köprü Barajı Hidroelektrik Santrali'nin gövde kısmına yüzdürülerek götürülmek üzere hareket ettirilmeye başlanmıştı. üç saate yakın süren hatasız bir yolculuk sonrasında helikopteri su içerisinden çıkararak karaya indirecek olan baraj gövdesinin yanı başında bekleyen iki yüz tonluk devasa vincin yanına ulaşılmıştı. Su altındaki helikopter vince bağlanmış ve balonların işlevi sona ermişti. iki yüz tonluk vinç helikopteri sudan işte böyle çıkarıyordu.
Çek abi çek, fotoğraf çek. Çok iyi.
Sinematik çek.
Sinematik boş ver sen ya.
Değiştir. Havayı değiştir. Şuraya sinematik yap. Su akıyor.
Yere koyacaklar herhalde değil mi?
Şimdi alalım ben yaklaşayım. Yaklaşayım.
Helikopter çıkarıldığı bölgede parçalanarak tırlara yüklenecek ve incelenmek üzere Ankara'ya götürülecekti. Helikopterin düştüğü sırada içerisinde bulunan mürettebat ve Rus menşeili şirketin Türkiye sorumluları da çıkarılma anında oradaydı. Tabii beş günlük özverili çalışmalarının başarılı sonucunu izleyen S A K ve J A K timleri de. Ambulans, itfaiye, iş makineleri ve karaya çıkarma esnasında destek olacak araç üzeri vinci hepsi hazır bulundu. Kozan İlçe Jandarma Komutanı Nuh Anacık personelleriyle birlikte güvenlik önlemlerini alıyordu. Adana İl Jandarma Komutan Yardımcısı Albay Uğur Çek de olan biteni titizlikle takip ediyordu.
Olayın sevindirici yönü hiçbir can kaybının olmamasıydı.